Abim nasıl?
Hala yoğun bakımda.
Hayati tehlikesi var mı?
Bilmiyorum, bekliyoruz.
Zeynep benim ölmemi istedi. Ama olan abime oldu.
Uyuyor. Durumunda hiçbir değişiklik yok.
Bir an önce uygun böbrek bulunsa.
Sırada çok hasta var diyor doktor. Allah yardımcıları olsun. Sen de perişan oldun hastane köşelerinde. Çay bir şey alayım kafeden. Gel istersen oturalım bir yere.
Kaç para teklif etti o adam sana?
Ne istersem vereceğimi söyledi. Salak. Beni parayla satın alacağını sanıyor.
O kadar zenginler miymiş?
Niye sordun?
Babası zenginse herif Almanya'da niye sürünüyordu merak ettim.
Hakikaten ya.
Efendim?
Hasan, Kadir nasıl?
Öyle. Bir değişiklik yok.
Girdin mi yanına? Hiç konuştun mu?
Yoğun bakımda diyoruz kadın. Almıyorlar.
Bana bak. Biletlerimizi aldım ben. Geliyoruz annemle.
İyi.
Kısmetse yarın sabah orada olacağız. Konuştururlarsa söyle Kadir'e. Annen geliyor de.
Tamam.
Ninen de geliyor de söyle.
Tamam dedik. Dikkatli olun yollarda. Kaybetmeyin birbirinizi. Hadi.
Geliyorlar ha.
Baktırmış mı kan grubuna?
Baktırmış ki geliyor.
Vay be. Ana işte. Bak nasıl gözünü kırpmadan verecek böbreğini. Ee, ne demişler? Ana gibi yar olmaz.
İlk geldiğimde bulmuştum burayı. Temiz bir yer. İşletenler de temiz insanlar.
Hep burada kalamayız ama.
Bir yerleşelim. Kafamızı toplayalım. Sonra düşünürüz bir şeyler.
Otur, yoruldun.
He.
Kolun ağrır sonra.
Kötü sızlıyor zaten.
Ya.
Hı hı.
Hadi gidelim, uzan biraz. Dinlendikten sonra gider bir şeyler yeriz. Biz yan odadayız ama kapını kilitlesen yine de.
Tamam.
Geç kalınmış. Çok kan kaybetmiş. Tabii kan gitmeyince öbür böbrek de çalışmaz olmuş.
Diyalize mi bağlanacak?
Hı hı. Menekşe'ye söylemiyorum üzülmesin diye.
Abi merak etme, ben de söylemem.
Kadir'e böbrek nakli yapılması şart. Gel Menekşe.
Niye söylemedin bana?
Neyi?
Duydum sizi. Kadir abime böbrek nakli yapılacakmış.
Evet.
Verici bulundu mu?
Babamla benim kan grubumuz uymuyor.
Ne olacak peki?
Listeye aldılar, bekleyeceğiz.
Abi Kadir'in kan grubu ne?
Sıfır.
Benimki de sıfır.
Menekşe.
Hadi bir şeyler yemeye gidelim. Hadi.
Menekşe iyi misin sen?
Hı hı.
Evet.
Çıkmıyor musun?
Şu işin içinden çıkamıyorum ki.
Tarık Başar dosyası.
Hı hı. Halil Tuğlu'nun yaşadığına kesin inanıyorum artık. Mithat Ateş'in bütün işlerine hep Tarık Başar ve meşhur ekibi bakmış. Halil Tuğlu'nun arabasının kurşunlanması, yine Halil Tuğlu'nun bir araba dolusu uyuşturucuyla yakalanması, kefaretle serbest kalması, hepsi.
Hı hı. Kaçak mal taşıyan tırlardan da o sorumlu tutulmuştu.
O dosya da Tarık Başar'ın çetesi tarafından incelenmiş. Halil Tuğlu'nun ve Ahmet Sönmez'in ölüm raporları da.
O zaman hepsi Mithat Ateş'in başının altından çıkmış.
Hı hı. Öyle bir kılıfını uydurmuş ki her şeyi, bir şey yapamıyorum. Ama Halil Tuğlu'nun mezarının açılıp cesedinin çalınması onun yaşadığının ispatı bence. Mithat Ateş'i suçlayabilmem için Halil'e ulaşmam lazım. Onu mutlaka bulmam lazım.